Değerli arkadaşlar, ben önce ikinci maddeyle ilgili çok kısa bir, e, iki cümle söylemek istiyorum. Binlik planlarla beş binlik planlar alınırken biz bu kararlarımız arasında Katolik nikahı kıymıyoruz. Ölene kadar birincide o kararı aldık, ikincide de bunu uygulayacağız diye bir dünya yok. Bir yanlış varsa, vatandaşın haklı itirazı varsa yanlıştan dönülmelidir. Biz Katolik nikahı kıymıyoruz bu maddelerle, bu kararlarımızla. Lütfen bu yanlıştan dönelim. Vatandaşın talebine e, es geçmemeliyiz, kulağımızı kapatmamalıyız, onların sesini duymalıyız. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sayın Başkan, kıymetli meclis üyeleri, bildiğiniz üzere son günlerin şov malzemesi Gaziantep F K. Belediye Başkanı eline her mikrofonu aldığında Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili ve meclis üyeleri Gaziantep F K'ya karşıymış gibi algı yapıyor. Ve hatta kalabalık taraftar grubuna bizleri yuhalatıyor. Madem belediye başkanı kirli algılarına, ucuz şovlarına devam edecek ve siyasi manipülasyon yapacak, biz buradayız.
Songül Hanım, sizi sözlü olarak uyarıyorum. Meclis başkanına bu şekilde konuşursanız sizi sözlü olarak uyarıyorum, çıkartmak zorunda kalırım.
Siz, siz bizi yuhalatırken sorun olmuyor başkan.
Burası meclis başkanı, meclis başkanı hitabınızı düzeltmenizi rica ediyorum.
Siz, biz de milletvekiliyiz.
Buyurun, devam edin.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili ve meclis üyelerini siz yuhalatamazsınız. Yaptınız ama. Ben burada saygısızlık yapmıyorum.
Meclis başkanına hitabınızda saygısızlık yapmayın, size bunu yaptırtmam.
Saygısızlık yapmıyorum zaten.
Buyurun.
Kıymetli meclis üyeleri, Gaziantep'in evladı olarak Gaziantep F K'ya da Gaziantep F K'ya yapılan yardımlara da karşı değiliz. Biliyorsunuz Gaziantep F K'nın yöneticisi belediye başkanının abisi. Burada bir hakaret yok. Devam ediyorum. Her dönem yönetime girenler kendi bütçeleri doğrultusunda bağış yaparlar. Ama bu dönem bu bağışlara ilişkin kamuoyuna bir haber yansımadı. Ancak Şehitkamil Belediyesi tarafından Gaziantep F K'ya yüklü miktarda bağış yapılacağı kamuoyuna yansıdı. Kamu kurum ve kuruluşları kanunla yönetilir. Biz meclis üyeleri de idarelerin iş ve işleyişlerinin hukuka uygun yürütüldüğünü denetlemekle yükümlüyüz. elli üç doksan üç sayılı Belediye Kanunu'na göre belediyelerin anonim şirket statüsündeki profesyonel spor kulüplerine ayni veya nakdi şekilde yardımda bulunması mümkün değildir. Şimdi mevzuatı hatırlatmak Gaziantep F K'ya karşı olma sonucunu mu doğuruyor? Bence hayır. Belediyeyi keyfimize göre yöneteceğiz, mevzuata mı göre yöneteceğiz? Bence bunun cevabı çok basit. Gerçi hoş, mevzuata aykırı iş ve işlemlerden dolayı birçok yöneticiniz görevi kötüye kullanmaktan yargılanıyor. Sizler, biz bildiğimizi yapalım, hukuk arkamızdan gelir anlayışını temsil ediyorsunuz. Bizler ise hukuk devleti ilkesinin uygulanması gerektiğini anlayışını temsil ediyoruz.
Şehit Kamil Belediyesi Gaziantep F K taraftarları için lokal açtı. Hangi Gaziantep'li ya da C H P'li meclis üyesi buna karşı çıktı? Kimse. Neden? Çünkü mevzuata uygun ve Gaziantep yararına olduğu için hepimiz destek verdik ve hatta emeği geçenlere de buradan teşekkür ediyoruz. Sayın Başkan, sapla samanı ayırın artık. Bizlerin Gaziantep F K'ya karşı olduğunu dile getirmek en hafif tabirle acımasızlıktır, vicdansızlıktır. Madem o kadar şeffafsınız, Gaziantep F K'ya destek olmak için ayaklarınıza pranga vurulmasını bile göze alıyorsunuz. O zaman Gaziantep F K'ya yapılacak yardımları meclise getirin. Mecliste tartışalım, şeffaflık ve katılımcılık ilkeleri doğrultusunda biz de söyleyeceklerimizi söyleyelim. Her şey Gaziantep kamuoyunun gözünün önünde cereyan etsin. Gaziantep halkı da kim Gaziantep F K'nın dostu, kim değil öğrensin. Kıymetli meclis üyeleri, Gaziantep F K'yı şov malzemesi olarak kullanmaktan ne zaman vazgeçeceğiz? Kutuplaştırma siyasetiyle kente ne fayda sağlayacağız? Vicdanlarınıza soruyorum. Seçilmiş milletvekili ve meclis üyelerine hakaret etmek, bunları taraftar grubuna yuhalatmak kime ne fayda sağlayacak? Sayın Başkan, madem F K konusunda samimisiniz, buyurun kulüp yönetici abisini, abinizin Gaziantep F K'ya ne kadar bağış yaptığını açıklayın. Siz Gaziantep F K'ya kendi cebinizden bağış yaptınız mı?
Bir deplasmana götürecek. Bilgi vereyim ben.
Kamuoyunu da bilgilendirin.
Bir deplasmana götürecek.
Şimdi size bir teklif sunuyorum.
Tamam.
Buyurun, kendi cebinizden Gaziantep F K'ya bağış yapın. Söz veriyorum, ben de kendi imkanlarımın ölçüsünde helal kazancımdan Gaziantep F K'ya bağış yapacağım. Hodri meydan.
Teşekkür ederim.
Başkan ben de bir şey. Başkan son. Başkan bir maddeyle ilgili bir önergem var.
Ee, şöyle Kadir Başkan, ben hemen söyleyeyim hangi Cumhuriyet Halk Partili diye cevap vermek istedim. Elimde iki tane CİMER şikayeti var. CİMER şikayetlerinden birisi meclis, ikisi de meclis üyesimizin kardeşi. Malum şahıslar. Ee, birincisi Gaziantep açılacak davaya esas olmak üzere diyor. Cümle de bu şekilde söylüyor. Bize bir dava açılacak. Biraz önce sorduğunuz için cevaplıyorum. Birincisi Gaziantepspor taraftarı Erzin'e denize bir gün gittiği için bize dava açacakmış. Onu bize soruyor. İkincisi de Gaziantep F K'ya sponsorluk hususunda protokol akdedildiğinin duyurulduğu için ve Gaziantepspor'a e, sponsorluk bedelinin toplam ne kadar olduğuyla ilgili bize soru soruyor. Açılacak davaya bilgi olmak üzere.
Yani bu bir bilgi edinme talebi ama başkanım.
Bak iki tane CİMER şikayetine cevap bize sordunuz diye size bilgi veriyorum.
Ben avukat değilim fakat bu bir bilgi edinme. Bu bizi yuhalatma.
Sizin Sizin iki tane.
anlamına gelmiyor.
Onun haricinde tabii milletvekili sonradan çark etti, pişman oldu. Onu da diğer milletvekili, diğer milletvekili Sermet Atay da gerçekten çok büyük ayıpladı. Ee, sizin milletvekiliniz de sanırım ertesi gün gazetelere demeç verdi. Ee, yüz milyon paraları biz çarçur ediyoruz diye. Bu rakamların nereden çıktığını da o zaman da anlamamıştım. Bu zaman da hala anladığım bir mevzu değil. Hani hangi C H P'li meclis üyesi ya da hangi C H P'li dediniz ya, size bunların örneğini vereyim. Bak bunların da gazete küpürleri şu anda yanımda.
Ya bu sizin bizi yuhalatmanız çetelerinden değil başkan.
Tamam. Evet buyurun Kadir Bey, buyurun.
Hoş değil. Size yakışmıyor. Bir belediye başkanına yakışmıyor.
Siz kendinizi, kendinizi dışarıya karşı gidin savunun. Burada ne konuşuyorsanız ama aynısını dışarıda yapın. Burada geçen meclis Gaziantep F K ile ilgili tartışmayı başlatan sizsiniz, ben değilim.
Biz, biz bu bağışa karşı değiliz.
Şimdi de tam tersini söylüyorsunuz. Çünkü gelen tepkilere karşı gelen tepkiler sizi gerçekten ayıpladığı için bugün çark ediyorsunuz.
Siz,
Dün ne yaptıysanız bugün arkasında durun.
siz,
Kadir Bey buyurun.
Sayın Başkanım.
siz gerçekten kaosu çok seviyorsunuz.
Sayın Başkanım. Açık değil mi? Sayın Başkanım, az önce komisyondaki arkadaşların on beş